Çin A B D gerginliği üzerine konuşmak istiyorum bugün. Ee, bilindiği gibi eski Yunan'da Tukidas tuzağı denilen bir şey var. Tukidas tuzağı e, eskiden güçlü olan Isparta'ya karşı Atina'nın rakip çıkması üzerine ikisinin savaşla bu işi çözüleceği düşüncesini yaygınlaştırdı ve bu yüzden e, savaş çıkacağı kesin e, diye düşünülüyordu. E, benzer bir şekilde eskiden güçlü olan Amerika'nın e, zayıflaması, buna karşı Çin'in güçlenmesi tekrar böyle bir düşünceyi e, yaygınlaştırdı. Özellikle e, Trump'ın e, Çin'e düşmanca politika gütmesini Trump'ın zaten dengesiz bir insan olan e, Trump'ın bunu yaptığını ve savaş çıkaracağını e, söylediler. Tabii e, bu doğru değildi. Amerika'nın e, daha demokrat, daha dengeli olacağı ve işin e, daha kolay çözüleceği düşünülüyordu. Ancak tam tersi oldu. E, geçen Perşembe günü görüşmelerinde bir uzlaşma olmadı. Tersine çok e, e, beklenmeyen adiplomatik yaklaşımlar oldu. E, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken ilk önce e, her ikimiz gazeteciler buradayken iki dakika konuşalım, sonra gazetecileri çıkarıp konuşalım dedi. Kendisi iki dakika konuştu ve iki, iki dakikada Uygurları Çinlilerin e, ezdiği, Hong Kong'da demokrasiyi çiğnediği, Tayvan'ı işgal etmek istediği vesaire. Yani aslında kendi kamuoyuna iki dakika saldıracak, Çin de sesini çıkarmayacak diye düşünüyordu. Fakat e, Çinli e, bu iki dakikaya uymayıp on beş dakika e, Amerika'yı suçlayan bir konuşma yaptı ve siz dünyaya e, akıl veren ve dünyanın temsilcisi değilsiniz, siz hükümetinizin temsilcisisiniz. Herkese e, ders veremezsiniz. Kaldı ki sizin e, Amerikan yerlileriniz de biliniyor. Onun için kimseye ders vermeye kalkmayın. Biz politikası, eskiden beri derken tarihi geleneksel politikası, bizim iç işlerimize karışmayın. Ee, siz onun dışında hangi politikayı güdüyorsanız bizi enterese etmez. Yani Çin'in iç işlerine karışmadığınız müddetçe, ülkeniz Hristiyan mı, Müslüman mı, demokrat mı, diktatör mü, terörist mi bizi çok enterese etmez. Ve bu politikayı sürdürüyor. Zaten tarihte de E, kuzeyindeki barbarlara karşı e, onların ülkesini işgal etmek değil, duvar yapıp memleketimize gelmesinler, kendilerine iş yaparlarsa yapsınlar. Şimdi e, Amerika'da şöyle bir görüş var. Nasıl e, Sovyet Birliği komünist idiyse Çin de komünist ve dünyada komünizmi yaymak istiyor. E, oysa ki e, bu düşünce son derece yanlış. Sovyetler Birliği ile Çin'i kıyaslamak da e, yanlış. E, Sovyetler Birliği seksenli yılların sonunda ekonomik olarak bir sürü problemle karşılaşırken e, ideolojik olarak Afganistan'daki hükümete yardım iddiasıyla işgal vesaire yaptı. Buna karşılık o zaman Amerika ekonomik gücüyle dünyayı etkiliyordu. Şimdi aradan otuz sene geçmiş, tam tersi bir politika var. Çin ekonomisiyle dünyayı etkilemeye çalışırken Amerika e, zorla e, renkli devrim vesaire diyerek kendi taraftarlarını iktidara getirmeye çalışıyor. Aynı zamanda hem ekonomik problemleri var, kendi ülkesinde e, problemler var. Yani karşılaştırmak gerekirse şu anda Amerika seksenli yıllardaki Sovyetler Birliği, Çin ise seksenli yıllardaki Amerika gibi. Niye Amerika tecrit etmek istiyordu? E, geçen senenin sonunda Çin e, aralarında Japonya, Güney Kore, Güneydoğu Asya ülkeleri ve Avustralya'da olmak üzere bir e, gümrük birliği politikası güttü. Ayrıca e, otuz bir <clears throat> Aralık'ta o zaman e, Avrupa Başkanı olan e, Almanya'nın Başkanı Merkel'in de katkısıyla e, Doğu Avrupa ülkeleri, eskiden sosyalist olan ülkeler artı Yunanistan'ın da Çin'le e, gene o, o, geçenlerde bir anlaşma yaptı. Yani Çin'i tecrit etme başarılı olamadı. Tecrit etmek için e, bir yandan e, Amerika ilgileniyor. E, Avrupa'ya da baskı yapmış. Dün Amerika, dün Avrupa Birliği de e, Çin'de bazı kişilere yaptırım yaptı. E, bu arada Amerika sadece Çin'e değil, e, Rusya'ya da yaptırım yapıyor ve İngiltere ve e, e, Rusya ve Çin düşman olarak görülebilir. E, fakat Hindistan ve Almanya gibi müttefik gördüğü ülkelere de e, yapıyor bunu. E, ve e, Hindistan, Japonya, Avustralya ve Yeni Zelanda'dan oluşan Quad denilen, yani kare denilen bir yeni NATO kurmak istiyor. Bu da e, gerçekçi bir politika değil. Şimdi birincisi, ekonomisi, Amerikan ekonomisinin yüzde otuzu iken şu anda satın alma gücüne göre Amerikan ekonomisinden yüzde yirmi beş daha fazla. İkincisi, Amerika'nın borcu Amerikan devletinin borcu gayri safi milli hasılasından daha fazla ve bu borcun önemli bir e, e, yani bu bin üç yüz milyar dolar isterse ortalığı karıştırır. Tabii Çin bunu yapmaz çünkü Çin mal satmak istiyor vesaire. Şimdi e, Çin'in dış ticareti Amerika'dan çok fazla. Ayrıca e, sen en son e, civarında bir açık var. Ve bu e, Ocak ayında da devam etti. Yani bunu durdurabilmesi e, geçen sene yüzde üç buçuk küçüldü. Buna karşılık Çin ekonomisi yüzde iki onda bir e, büyüdü. E, ve bu sene de bu sürecin devam etmesi e, bekleniyor. Şimdi e, bu söylediğim gibi NATO, e, Asya NATO'su kurmak istiyor. Yani Japonya, Hindistan, Avustralya vesaire. Oysa ki bu dört ülkenin dördü de bir numaralı ticaret ortakları Çin. Amerika'nın bunlarla ticareti hemen hemen Çin'le kıyaslanmayacak kadar az. Şimdi dış ticarette bu kadar Çin'e bağlı olan bu ülkeler nasıl düşmanlık yapacak? Ki e, e, bunlardan Japonya, Güney Kore, e, Yeni Zelanda vesaire Çin'le e, serbest gümrük anlaşması e, imzaladı. Şimdi e, fayda edemeyeceği e, görülüyor. E, şimdi Amerika'da bir de e, Biden diye bir e, vatandaş başkan seçilmiş. Bu adam yaşlı, e, belli ki biraz yaşından dolayı sağlık durumu iyi değil. E, sağlık durumu derken e, düşünme kabiliyetinin de zayıf olduğu anlaşılıyor. Ve e, mesela e, bir devlet başkanının söylemeyeceği işte e, Putin katildir gibi e, yani diplomasiye sığmayan. Bu arada e, birçok kişinin bilmediği ve e, Türkiye'de de özellikle Ahval ve benzeri sitelerin yaydığı bir yanlışlık var. E, bu Trump manyak dünyaya hakim olmak istiyor. Buna karşılık e, Biden ve demokratlar demokrasi getirecek. O yüzden çekilelim, kendi işlerimize bakalım E, politikası gidiyordu. Zaten Trump'ın seçilmesinin sebebi Trump'ın çok akıllı bir insan olmasının değil, millet eski e, establishment dediğini seçti. Ve zaten son seçimde de oylarını arttırdı. E, yani yetmiş beş milyon civarında oy aldı ki bu büyük bir rakam. Nasıl olacak?
E, Biden e, Rusya'ya düşmanlık, e, eski Demokrat Parti politikalarından farklı olarak Çin'e de düşmanlık, e, İran'la anlaşma, fakat İran'la anlaşma derken e, Irak'ta bazı milislerin Amerikalılara saldırdığı iddiasıyla Suriye'ye saldırdı. Şimdi Suriye politikasında da bir değişiklik yapmayacak. Suriye'yi bölme, zayıflatma e, peşinde. E, bu arada e, demokrasi vesaire diye bekliyorlardı. Bu demokrasi vesaire beklemesi içinde bazıları yakında Erdoğan'ı çağırıp iki tane tokat atacak vesaire gibi bekliyorlardı. Bu da yanlış bir şey. E, Amerika'nın ve İngiltere'nin ve Batı'nın eski politikası iki yüz senedir değişmemiş. Türkiye önemli bir ülkedir çünkü Rusya'ya düşman olmalı. Nitekim bu Gare meselesinde e, P K K'nın e, kaçırdığı, otobüsleri durdurup kaçırdığı asker, <clears throat> polis vesaire öldürmesinin ardından e, Amerikan Dışişleri Bakanı sözcüsünün eğer P K K yaptıysa e, çok kötüdür demesi üzerine e, Erdoğan protesto edince bu sefer Dışişleri Bakanı Türkiye bizim NATO üyemiz, P K K katil teröristtir vesaire dedi. E, ikincisi e, Trump Afganistan'dan bir Mayıs'ta askerleri çekme kararı almıştı. Dolayısıyla Taliban'la e, olacak bir konferans tertipleme kararı aldı ve bu konferansı Amerika'nın dostu Türkiye'de, Ankara'da yapması kararlaştırıldı. Ayrıca e, Suudi Arabistan'a yönelik olarak da Suudi Arabistan'da bu Muhammed bin Selman'ın Kaşıkçı'yı öldürdüğü, dolayısıyla e, çağırıp e, Muhammed bin Selman'ı azarlayacağı ve ilişkilerin bozulacağı bekleniyordu. O da olmadı. E, bir açıklama yaptılar iç kamuoyu memnun etmek için. E, fakat e, neticede büyük bir değişiklik olmadı. Ne Türkiye ne e, Suudi Arabistan'la politikasında bir değişiklik olmadı. Türkiye ile problemi şu, söylediğim gibi Rusya ile ilişkilerini kes. S dört yüz alma, o zaman ne film çevirirsen çevir bizi enterese etmez. E, yani e, bu arada vesaire Avrupa ve Amerika'nın çok sert açıklamalar yapacağı bekleniyor. Bu da doğru değil. E, NATO Genel Sekreteri Türkiye bizim çok önemli müttefikimizdir dedi. Alman Dışişleri Bakanı H D P'nin kapatılması iyi değil ama başka alanlarda iyi şeyler var. E, ayrıca Alman hükümet sözcüsü tekrar para verip mülteci gelmesin diye gayret edeceğiz dedi.
Şimdi bugün e, İsrail'de seçim var. Bu seçimi muhtemelen Netanyahu kazanacak. E, gene e, Muhammed bin Selman ve Erdoğan gibi e, özellikle İsrail'de bazıları Biden'ın Netanyahu'yu çok sert şey edeceği söyleniyor. İran'la e, gerginliğini azaltma politikası biraz da Çin'e ve Rusya'ya düşmanlığı artırmak için e, olabilir. E, fakat bunda da çok büyük bir ilerleme yok. Zaten e, Yemen'de Hutiler e, e, Suudi Arabistan'a saldırarak e, bu e, e, İran'la Amerika'nın gerginliğin azalacağını e, göstermiyor. Bu arada Biden e, e, koronanın e, etkisi dolayısıyla işsiz kalan e, milyonlarca Amerikalıya bin dört yüz dolar verme kararı var. Bunun için bin dokuz yüz milyar dolar para ayırmış ve bunun e, ekonomiyi coşturacağını söyleyenler var. Bence bu da doğru değil. Çünkü e, muhtaç durumda olan bu insanlar bu paraları aldığı zaman e, iki şey yapacak. Bir, e, kredi kredi kartı borçlarını ödeyecek ki bu da e, ekonomiye bir şey katkısı olmayacak. İkincisi, bunlar fakir olduğu için ucuz mal alacak. Ucuz malı da dünyada pi- piyasaya sürenler Çinliler. Yani Çin'le olan <laughs> ticaretinde daha da e, büyüme e, olacak diye düşünüyorum. Şimdi e, bu arada iki bin yirmi senesinde gerek Almanya'nın gerek Avrupa Birliği'nin en büyük dış ticaret ortağı Çin. Dolayısıyla bu Çin'e dünün yapılan yatırım, yaptırımların gerçekçiliği ne olacak belli değil. Ancak bu özellikle Almanya'da en e, Çin düşmanı, en A B D'nin e, kuyruğunda giden parti Yeşilci Parti. E, yani Türkiye'de birçok insan bunları demokrat sanıyor. Oysa ki bunlar Soğuk Savaşı geri getirmek istiyor. Gerek Navalny meselesinde e, gerekse e, Kuzey Denizi'ndeki Rus gazının getirilmesinde en muhalif olanlar Yeşilci Parti. Yani Amerikan politikasına destek veriyorlar. Dolayısıyla bu Çin'e olan yaptırım daha fazla Avrupa Parlamentosu'nda Çin'le olan anlaşmanın onaylanmaması için bir taktik olabilir.
Şimdi e, iki bin on sekizde Amerika'nın e, güvenlik çevrelerinin resmi bir görüşü var. Çin askeri olarak bize rakip olduğu için değil, ekonomisi ve icatçılığı dolayısıyla bize düşmandır. Dolayısıyla o alanda bize ona e, mücadele etmemiz gerekir. Onun için mesela Huawei'yi yasaklıyorlar. beş G denilen beşinci nesil e, akıllı telefon vesaire e, ve iletişimi e, kesme vesaire. E, bunlar e, başarılı olacak politikalar değil. E, kaldı ki Amerika e, dışarıya silah ve uçak dışında ciddi bir şey satmıyor. Mesela Çin'e soya fasulyesi vesaire gibi şeyler satıyor. Ee, üstelik teknoloji alanında e, Çin daha da önümüzdeki dönemde daha da ilerleyecek. E, tabii ki bu gerilimin savaşla çıkmasını isteyen çevreler var. Bu kötü bir şey. İnşallah böyle bir şey olmaz. E, şimdi e, Amerikan Savunma Bakanı olan Austin, kendisi bir silah şirketinin e, lobicisi aslında. E, son olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de yanlış bir algı var. Trump'ı neokonlar destekledi. Bu neokonlar da biliyorsunuz Irak'ta savaş vesaire vesaire yapan insanlar. E, Biden bunlara karşı. Oysa iş tam tersi. Bütün neokoncular <clears throat> Biden'ı destekliyor ve Trump'a karşıydı. Bu neokonların en meşhurlarından biri şimdi öldü, McCain, Cumhurbaşkanı adayıydı. Bu Suriye'ye gidip e, İslam Devleti çeteleriyle de karşılaşacak kadar gözü dönmüş bir neokoncuydu. İkincisi, neokoncuların teorisini yapan Robert Kagan diye bir adam var. Bu adam diyor ki bir ülke bize dost mu düşman mı, politikası iyi mi kötü mü değil, biz her yere kendi görüşlerimizi kabul ettirmemiz lazım diyor. Bunun eşi adı Victoria Nuland, Obama zamanında Avrupa temsilcisiydi ve Ukrayna'daki e, muhalifleri destekleyip Rusya'ya karşı politika yapan e, kadın bu. Bu kadını Biden güvenlik sekreteri yapmış. Ve o sıralarda Avrupa'da e, bu kadının azgın e, siyasetine karşı mızmızlanan bazı Avrupalılarla ilgili kadın, kadın olması ve diplomat olmasına rağmen e, Ne diyorsunuz bu Avrupalıların mızmızlanmasına? Cevap olarak fuck Europe diyecek kadar terbiyesiz, saldırgan, diplomasiden uzak birisiydi. Dolayısıyla şu anda neokonlar iki binlerin başında Irak'ı işgal döneminden sonra tekrar Amerikan siyasetine hakim olan bunlar silah tüccarların vesaire çevreleri saldırgan. Dolayısıyla bu yeni Biden hükümetinden olumlu bir şey beklemek dünya için zor. Gerçi Çin'le Amerika çevre meselesinde anlaşma gibi bazı şeyler söylediler. Bir şey olur mu bilmiyorum. İkincisi Çin eskiden hep saman altından su yürütüyordu. Amerikalılar da buna güvenerek biz bunlara küfrederiz, ses çıkaramazlar, bir şey yapamazlar söylüyor. Oysa ki Alaska'dakinde Çinliler bu politikayı bırakıp son derece sert bir konuşma yaptı. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer <clears throat> kanalıma abone olursanız diğer programlarımı da seyredebilirsiniz.